Abicim Shopping Fest hakkında ne düşünüyorsun? Artıları katkıları neler sence?
Hocam eee, şöyle düşünelim.
Küçük esnaf.
Yeni yapılan bir şey, güzel bir şey. Hani uygulama daha önce keşke yapılsaydı, böyle bir festival uygulansaydı hakikaten çok güzel olurdu.
Evet.
Van'ın böyle bir şeye ihtiyacı var.
Hı hı.
E, Bir esnafı bir araya toplamak, esnafa katkısı olsun, e, alışveriş hakkında olsun, gerçekten güzel bir düşünce. İyi bir şey olacağına inanıyorum ki İranlıların e, Van'a veya Türkiye'ye verdiği katkılardan dolayı bunu da ona ek bir katkı olarak yaptılar. Şu anki zaten piyasa durumu malum.
Evet.
Ee, İnşallah bu güzel olacaktır, iyi bir şey olacaktır. Bakalım hayırlısı olacak inşallah hakkımızda.
İnşallah.
Artık gerisi artık bize kalmış, festivale kalmış bir şey, halka kalmış bir şey.
Hı hı.
Hayırlısı diyelim.
Abicim Shopping Fest hakkında düşüncelerini alabilir miyiz? Artısı nedir? Ak- e, eksileri nedir? Esnaf bakımından.
Yani şehrimize bir artısının olacağı kesin.
Evet.
Tanıtım açısından, esnaf açısından yani sürekli artısı olur, eksisi olmaz.
Hı hı.
Bunu koruyabilmek önemli. Bizim tanıtımımız önemli. E, amaç İranlılara hizmetse bu hizmeti en iyi şekilde sunabilmek önemli yani.
Evet.
İndirim şeyine bakarsanız kendi mağazalarımızda biz artı yirmi iskonto uyguluyoruz. Mevcut indirime e, ilaveten artı yirmi iskonto uyguluyoruz İran müşterilere.
Hı hı.
Yani şehrimizin şehrimize daha çok gelsinler, daha çok alışveriş. Zaten e, amaç, onların buraya geliş amacı alışveriş.
Hı hı.
Sadece alışverişe geliyor buraya. Onları da memnun edebilirsek bunun devamlılığını sağlarız.
Ne düşünüyorsun?
Güzellik istiyorum Van hakkında her şey. Her şey güzelini istiyoruz.
Peki esnafa artısı veya eksisi neler?
E zaten esnafın durumu ortada yani. Esnaf biraz daha yani canlılık, kazanç ister esnaf. Esnafın hiçbir durumu iyi değil yani Van'da. Siz daha iyi bilirsiniz. Yani. İnşallah iyi olur bundan, bu festival.
Sizce her bakımdan canlılık olur mu?
İnşallah olur yani. Beklentimiz var yani. Beklentimiz var yani, değil şey hakkında festival. Yani her gün festival gibi olsun, her zaman olsun. Millet daha neşeli olur, daha iyi olur. Herkesin durumu iyi olursa farklı olur. İnşallah olur yani.
Ee, şimdi e, bizim cadde için herhalde Maraş için yapılacak. Maraş Caddesi için yapılacak. Yani e, bizim için iyi olur. Çünkü zaten bu aralar e, Nevruz'dan dolayı İranlar e, geliyor şu aralar. Alışveriş shopping e, yani İranların gelmesi tabii insanların e, bakış açısı biraz daha farklılaşır. E, şu an biz Maraş esnafı olarak işler biraz daha durgun şu aralar. E, tabii caddenin kap- kapanıp kapanmayacağını tam bilmiyoruz ama tabii kapanırsa daha farklı olur. Mesela araçlar gelmese daha farklı olur. E, daha iyi olur inşallah. Daha hareketli olur. Zaten sezondan dolayı sezon yeni başlıyor. E, ondan dolayı hareketli olacağını zannediyoruz. E, ve Nevruz'dan dolayı yoğun bir İran e, İran'dan e, gelişler olur. E, onun için biz de işte esnaf olarak umutluyuz. Ee, İnşallah daha iyi olacağından e, Daha iyi, iyi olacağından e, inancımız var. İyi olur umarım. E, mesela alışverişten dolayı mesela belli e, indirimler uygulayacağız. Mesela yüzde yirmi, yüzde otuz ve sezondan dolayı farklı indirimlerimiz olur. E, tabii dışarıdan gelecek insanlara e, ki onlar turist babında e, geliyorlar. Ondan dolayı onlara daha iyi muamele yapmamız lazım. E, ve uygun indirimler olacaktır. Biz onu yapaca- yapacağız. Bunda yani dışarıdan gelen insanlar iyi bilsinler ki e, iyi bir indirimlerimiz olacak ve e, bakış açımız tabii dışarıdan geldikleri için onlara daha e, farklı bir muamele e, yapmayı düşünüyoruz.
Shopping Fest hakkında neler düşünüyorsunuz?
Shopping Fest hakkında İranlılar yabancı e, gelen turistleri dük- e, iş yerlerine daha çok çekme amaçlı yapılan bir e, kampanya ve kampanya ve bununla ilgili gerçekten çok olumlu şeyler gördük. Reklamları yapıştırdıktan sonra turistlerin daha çok dükkana geldiklerini, daha çok işte alışveriş yapmaya başladıklarını ve ilgi çekici olduğunu gördük. Ve bu da Van için, esnaflar için, özellikle şu an büyük bir kriz var esnaflar içinde. İşler çok düşüktü. Yani bu kampanyayla Vatso esnafları gerçekten kalkındırmaya başladı. Bunun için Vatso Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Ve bu kampanyaların her sene düzenli bir şekilde ö- özellikle şu Nevruz zamanı İranlılar, yabancı turistler için bunlar önemli şeyler. Yani bunlar için daha farklı kampanyalar da bekliyoruz Vatso'dan.
Peki sizin e, etkinlik için düzenlemiş olduğunuz bir indirim var mı?
Var. Mesela yüzde ondu indirimlerimiz normalde. Turistlere yüzde on beş, yirmi arasında değişen indirimler sunduk Vatso'ya verdiğimiz sözde. Ve bu indirimlerden de baya memnun müşterilerimiz. Özellikle yabancı turistler baya memnun. Yani şu anda zaten e, esnafı kalkındıran yabancı turistler. Özellikle Nevruz'un gelmesiyle birlikte esnafın biraz yüzü güldü.
Yani insanları eğer aldatmasak, doğru dürüst, düzgün bir satış yaparsak, insanları ürkütmesek bana çok büyük bir katkı sağlayacak ve bu konuda en büyük desteği olan Vatso'ya çok teşekkür ediyoruz, Başkanına Necdet Takva'ya. İnşallah Van için hayırlı olacak. Van esnafının en azından yüzü gülecek. Buraya bir turist akını olacak. Ondan dolayı inşallah büyük bir mutluluk bekliyoruz. Büyük bir katkı sağlayacağına inanıyorum yani.
Peki abicim, e, müşteriler açısından katkısı ne olacak Shopping Fest'in?
Ya indirimlerimiz var mesela, bizim sezon indirimlerimiz var. Kışlık ürünlerimizde yüzde elliye varan bir indirimlerimiz var. Onun büyük bir katkısı olacak. İnsan, alış, yani alışveriş eden insanlara da büyük bir destek sağlayacak. Van ekonomisine bir katkısı olacak. Yani bizde illa olması önemli değil. Lokantasından, kahvesinden, sinemasından bütün bir alanlara, her bir alana bir katkısı olacak ve bence Van için çok büyük bir şey, yani bir festival gibi bir şey bence yani. Büyük bir emeği olacak gibi görünüyor yani.
Sizin düzenlemiş olduğunuz bir e, indirim var mı?
Var, bu anda yüzde elliye varan bir indirimimiz var bizim Sarar markası olarak. Kışlık ürünlerimizin tümünde yüzde elliye varan bir indirimimiz var. Normal ürünlerimizde de yine yeni sezon ürünlerimizde de belirli bir indirimimiz var yani müşterilerimize karşı.
Başladık mı? Shopping Fest hakkında neler biliyorsunuz hocam?
Yani bildiğimiz e, Van'ın kazanması için düzenlenen bir etkinlik. Başta Ticaret Odası, e, Van Valiliği, DAKA, işte Van Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu e, Van'a kazandıracak bir etkinlik. İnşallah da öyle olur. E, bildiğimiz bu. Tabii şunu düşünüyoruz, hani bu aşamada tanıtımlar biraz daha etkili olursa daha iyi olur diye düşünüyoruz. Önümüzdeki hafta tahminimiz İranlı müşterilerimizin e, şehrimize geleceğidir. Hani tanıtım tabii Twitter'dan, sosyal medyadan falan takip ediyoruz ama Ticaret Odası gerçekten üstüne düşeni fazlasıyla yapıyor. Bunu biraz daha böyle şehir dışındaki insanlar da yapabilirse Van'a ciddi katkısı olacağını düşünüyorum.
Peki e, küçük esnafa veya büyük esnafa ne derecede bir katkısı olur festivalin?
Yani çok ciddi katkısı oluyor. Yani nasıl diyeyim, giyim olsun, konaklama özellikle giyim, yemek işinde daha çok etkili. Hani çok ciddi kazancı var ama hani bizim burada yapmamız gereken e, gelen misafirleri en iyi şekilde ağırlamamız ki daha sonraki süreçte hani şu an bunu kabullendirebilirsek onlara önümüzdeki yıllarda bunun herhalde katkısını daha fazla göreceğiz diye düşünüyorum.
Shopping Fest'in e, İranlı misafirler dışında yerli halka yararları ne olabilir? Mesela indirimler, kampanyalar.
Yani öncelikle e, yerli halkın yapması gereken esnaftan alışveriş yapıp esnafa kazandırmak. E, bir de şu olabilirdi, çevre illerde, ilçelerde bunun tanıtımı tabii ne derece çok orasını bilmiyorum ama yapılsaydı bence çok daha etkili olmuş olurdu. E, böyle düşünüyorum ama çok ciddi bir katkısı olacağını düşünüyorum yani Van'a.
E, sizin e, düzenlemiş olduğunuz bir kampanya indirim var mı müşteriler için?
Tabii biz onu e, görüştük üst amirlerimizle. E, o dönem için bir kampanyamız var ya, aslında birkaç alternatif düşünüyoruz. Netleştirince zaten gelen müşterilerimize bunu satış danışmanlarımız olsun, biz kendimiz birebir duyuruyoruz zaten. E, yani ticaret odasına da destek vereceğimizle ilgili bir başvuru yapmıştık zaten.
Peki e, bu tür etkinliklerin devamlı gelmesini ister misiniz Van için?
E, tabii mutlaka yani Van bölgenin hani e, beyni diye düşünüyorum açıkçası ben. Sınır bizim için ciddi bir etki. İşte e, kapı olayı var. Özat'taki Kapıköy olayı var. Orada genişletilirse hani İranlıların şehre girişi veya çıkışlarında biraz daha e, ürün kalem sayısında işte sık sık duyuyoruz. Hani şehre girerken biz dört beş saat veya yedi sekiz saat beklemek zorunda kalıyoruz diyorlar. Bu tür hani şikayet demeyeyim de tepkiler bize geliyor. Doğal müşterimiz olduğu için bir bağ kuruyoruz. Onlardan gelen e, tepkiler bunlar. Hani orada çok beklemesi, e, bir de işte bazı yerel esnaflarda şey oluyormuş herhalde, fazla bir ücret talebi oluyormuş. Onunla ilgili de bize bildirimde bulunuyorlar.
Hani biz bunları elimizden geldiğince duyurabildiğimiz kadar duyuruyoruz yetkililere. E, tabii sonuçta e, muhatapları ilk muhatap esnaf olduğu için dediğim gibi geldikleri zaman biz onları en iyi şekilde ağırlamak zorundayız ki kazanalım. Hani bu bence çok iyi bir proje ve e, bunu ispatlarsak, kanıtlarsak e, ileriye dönük e, Van'a çok ciddi katkı sağlamış olacak.
Hocam, e, Vasso'nun düzenlemiş olduğu Van Shopping hakkında neler düşünüyorsunuz?
Van e, Vasso'nun düzenlemiş olduğu Van Shopping hakkında e, Van esnafına yararlı olacağını düşünüyorum. Özellikle bu e, dönemlerde esnaf, bütün esnafların sıkıntılı günler geçirdiğini özellikle altını çizerek söyleyeyim size. Bu bütün esnafımıza özellikle e, İran'dan gelen e, turistler olsun. Yani kısacası işte beyaz eşyacısı, giyimcisi, normal lokantası, herkes yararlanıyor. Bu konuda Vasso'nun düzenlemiş olduğu va, e, festivali yani iyi, iyi olacağını düşünüyorum. Özellikle dışarıdan gelen turistlere iyi davranmak gerekiyor. E, diyeceklerim bunlar.
Peki esnaflara katkısı ne açıdan olabilir yani turistlerin veya yerli halkın?
Yani e, biliyorsunuz Mart ayında özellikle seçim olsun. Mart ayında hep e, zaten işler düşüyor. Özellikle e, dışarıdan e, dışarıdan gelen turistler e, özellikle bölge yakın olduğu için, İran'la Van bölge yakın olduğu için e, katkısı muhtemelen oluyor. Görüyoruz zaten dışarıda gelen turistler olsun, işte e, giyimcisi, e, bütün iş yerleri yararlanıyor. E, e, artık yani bu kadar yani ya diyeceğim bu kadar, başka bir şey yok.
Peki sizin düzenlemiş olduğunuz bir indirim var mı Van Shopping hakkında?
Özellikle e, turistlere, İran'dan gelen turistlere özellikle altını çiziyorum. E, normal e, normal dışarıdan gelen müşterimize daha alt seviyede fiyat veriyoruz. Yani gereken indirimi yapıyoruz fazlasıyla.
Abicim öncelikle Shopping Fest hakkında neler biliyorsunuz, onları alabilir miyiz birkaç cümle?
Bu herhalde e, İranlı vatandaşların e, Nevruz dolayısıyla Van'a gelişlerinde biraz daha lokasyonu artırmak amacıyla biraz daha esnafı canlandırmak, e, piyasalara bir kan gelmesi anlamında e, anladığım kadarıyla yapılan bir festival. Bunda biz de sponsor olduk. O tarihler arasında yüzde on on beş ara civarında bir indirim yapacağız gelen İran'dan gelen misafirlere. Umudumuz inşallah iyi olacak. Yani sonuç olarak hakikaten e, işler piyasada kötü. Esnaf sıkıntılı. E, iyi olması yönünde.
E, peki İran'dan gelen misafirler için indirim yapacağız dediniz. Bu indirim e, Van halkı için, yerli halk için de geçerli mi yoksa?
Tabii tabii. Yani o tarih skalasında, o tarih aralığında e, bütün yapılan alışverişlerin tamamında biz lisanslı ürün satarız zaten. Türkiye parakende satış fiyatları standarttır bu ürünler. E, yani kendi inisiyatifimizde değildir bizim fiyat koyma olayı. Etiket fiyatları üzerinden, Türkiye'deki parakende satış fiyatları üzerinden yüzde on ile on beş arasında bir indirim yapma, yapacağız. Onun taahhütünü verdik biz zaten.
E, bu Van Shopping Fest'in e, Van hal, e, esnafına bildiğiniz gibi hani satışlar zaten durgun bir şekilde. Peki bu festivalde, festival sürecince ve festival, festivalden sonra satışlarda artış bekliyor musunuz yoksa hani e, devam ettiği düzeyde gider mi diyorsunuz?
Şimdi İran bizim için çok büyük bir potansiyel aslında. Bunu iyi değerlendirip e, bu sıkıntılı süreçte, bu dönemde esnaf bunu iyi değerlendirip düzgün iş yaparsa bunu avantaja çevirebiliriz. Çünkü sizin de takdir ettiğiniz gibi Van'da istihdam yoktur. Yani fabrika, şu bu vesaire yoktur. Ee, bir tek işte bildiğimiz işlerden gelen paralar vardır. Bir de e, İran'dan gelen, yani bizim eskiden çocukluğumuzda derlerdi bacasız fabrika. Turist bacasız fabrikadır. Ee, hakikaten de öyle. İranlıların e, ama geçen yıllara göre naz, nazaran geçen yıllara göre e, eskisi kadar alışveriş yapmadıklarını gözlemliyorum. Bu da onların ülkesinde yapılan devalüasyondan kaynaklandığını söylüyorlar. Yani onların parası e, geçen yıl yapılan devalüasyonla İran'da bayağı bir değer kaybetti. Ama e, yine de yani e, belki bir beyaz eşya almıyorlar. Belki gidip işte e, bir mobilyacıdan mobilya almıyorlar. Şehre bir para girdisi oluyor. Bu da haliyle hepimizi etkiliyor. Umudumuzun iyi olması yönünde.
E, Sanayi ve Ticaret Odası yapmış olduğu bir e, çalışmadır. Bu da esnaflarımız için bir destek, katkı sunma amacıyla esnaflarımızın da dışarıdan gelen ve içeride olan müşterilerimiz için indirim sunarak destek sağladığını söyleyebilirim.
E, peki Shopping Fest'in e, size ne gibi katkıları olabilir?
Mutlaka katkısı olacaktır. Çünkü nitekim ticaretle uğraştığımız için mallarımızın tüketilmesi, indirime sokmak, daha güzel bir heyecanlı bir şekilde e, mal satışını yapabileceğiz, evet.
E, müşterinize sunduğunuz e, festival boyunca bir indirim var mı?
Mutlaka, tabii ki, tabii ki şu an fiyatlara da bakmış olsanız fiyatlar bayağı bir indirimli. Piyasaya göre, yani e, Türkiye'nin birçok e, iline göre bayağı bir indirim yapmış bulunmaktayız.